Bu sunumda elektrostatiğe duyarlı cihazlar hakkında bilgi vermiş olacağız. Statik elektriği öncelikle e, bir tanımlamamız gerekiyor. Evet, statik elektrik günlük hayatta e, karşımıza çıkan bir kavram. Bir şekilde tanışıyoruz. Statik elektriği, yani elektriklenmeyi göremiyoruz, duyamıyoruz. Bazen e, belli yerlerde e, biraz hissedebiliyoruz. Nerelerde oluyor bu özellikle? İşte e, merdiven korku ya da trabzan dediğimiz metal yapılara temas ettiğimizde olabiliyor. E, veya e, kapı tokmaklarına temas ettiğimizde oluyor. Bu üzerimizde birikmiş olan statik elektrik yükünün e, bir şekilde diğer cisimlerle veya toprakla paylaşımından kaynaklanan bir etki bizim hissetmiş olduğumuz etkimiz. Günlük hayatımızda bir şekilde tabii e, girebiliyorlar. Özellikle havacılıkta farklı şekillerde bizi etkiliyorlar. E, genellikle bir kişi statik elektrikle e, ilişkili bir şoku hissedebildiği veya başka şekilde algılayabildiği zaman e, potansiyel iki bin ila altı bin volt arasındadır. E, bu nedenle e, siz bir statik elektriklenme olayını hissetmişseniz mutlaka üzerinizde e, iki bin ila altı bin volt arasında bir gerilim değeri vardır. E, bu şekilde e, algılarız. E, bir de şöyle bir durum var. Tabii üzerinizde birikmiş olan statik elektrik yükünü etkileyen birçok faktör vardır. Biraz sonra bu faktörlerden biraz bahsedeceğiz. Üzerinizdeki kıyafetleriniz olayı etkiler. Giymiş olduğunuz ayakkabınızın tabanı bu olayı etkiler. E, içinde bulunduğunuz nem bu olayı etkiler. Birçok faktör vardır statik elektriklenme açısından. E, sürtünmeyle elektriklenme olarak karşımıza çıkar zaten. O nedenle birçok etken içerisinde e, bir insanın üzerinde veya bir yüzey üzerinde binlerce voltluk bir gerilim değeri karşımıza çıkabiliyor. E, tabii etkisine bakarsak özellikle elektronik malzemeler üzerindeki etkisi havacılıkta bizi çok ilgilendiriyor. Buradan gördüğümüz gibi on voltluk bir potansiyelden kaynaklanan statik deşarjın hassas elektrik devrelerinde kalıcı hasarlara neden olduğu bilinmektedir. Yani on voltluk statik bir yük bile bizim elektronik cihazlarımızın bozulmasına neden olacak. E, hatırlarsak MOSFET'lerden bahsetmiştik veya işte P N P, N P N yapılarından bahsetmiştik. P ve N eklemlerinin birleştiği yapılar. Burada P ve N eklemleri arasında çok ince e, temas yüzeyleri vardır. Veya M O S yapılarda çok ince metal oksit bir filminiz vardır. Bu filmin statik elektrik yüklerinden muzdarip olduğunu daha önce söylemiştik. Dolayısıyla e, bizim statik elektrik yükümüz üzerimizde veya bir şekilde çevremizde oluşan yük e, cihazların çalışmalarını önemli ölçüde etkileyecek. E, bir de şöyle bir olay var. Tüm elektronik e, bileşen arızalarının yüzde altmış kadarı elektrostatik deşarjdan kaynaklanmaktadır. Bazı kaynaklarda bu yüzde yetmiş beş, yüzde yetmiş beş değerlerine kadar söyleniyor. Yani yüzde altmış, yüzde yetmiş oranı da elektronik malzemelerin bozulmasının sebebi özellikle havacılıkta statik elektrikten kaynaklanan yükler.
Peki nedir bu statik elektrik? Biraz statik elektrikten bahsetmiş olalım. Çoğu insan şu veya bu şekilde statik elektrikle tanışmıştır. Bunun bir örneği naylon bir halıda yürümek, metal bir kapı koluna dokunmak olabilir veya daha yaygın olarak bir arabadan çıkar kapatırken genellikle vücudumuzdaki elektrik arabanın metal aksamları üzerinden boşalmaktadır. Statik elektrik genellikle triboelektrik olarak adlandırılır. Tribo, e, ovmak anlamına gelen Yunanca bir kelimedir. Bu nedenle triboelektrik sürtünme ile üretilen bir elektrik türüdür. Statik yüklerin genellikle sürtünme veya direncinin sonucu olduğu söylenir. E, bu da bir ısı birikimi anlamına gelir. Gerçekte elektrik yüklerinin birikmesine neden olan ısının etkisi değil, malzemelerin teması veya dokunmasıdır. Neredeyse her katı nesne temas ettiğinde bir temas potansiyeli ortaya çıkacaktır. Bu voltaj genellikle oldukça düşüktür. Ancak malzemenin türlerine göre değişiklik gösterebilmektedir. Günümüzün modern uçaklarının çoğunda uçak sistemlerinin büyük bir kısmı yalnızca dokunma konusunda hassas değildirler. A L R U'lar, Line Replaceable Unit, A L R U dediğimiz yapılar, e, uçak üzerinde bütün elektronik e, aksamlar sökülüp takılabilir e, formda yapılırlar ve bunlara da A L R U ismi verilir. A L R U'lar aynı zamanda çeşitli kaynaklardan gelen müdahalelerden kaynaklanan hasar tehdidine de duyarlıdır. A L R U'nun içinde elektrostatik deşarjdan kaynaklanan e, hasara duyarlı bileşenler içeren baskı devre kartları vardır. Veya elektronik, e, statik elektriğe karşı duyarlı olan elektronik cihazlar vardır. E, bu deşarj farklı malzemeler birbirine sürtüldüğünde veya çekildiğinde oluşan statik elektriklenme nedeniyle oluşur. Farklı yük seviyeleri farklı malzeme grupları arasında potansiyel farklılıklar yaratır ve farklı elektrik potansiyeline sahip malzemeler birbirlerine yaklaştığında potansiyel eşitlenirken bir deşarj meydana gelir. Karşımızda görmüş olduğumuz tabloda triboelektrik e, lenmeden kaynaklanan yük durumları pamuk referans alınarak e, sıralanmıştır. Ekranda görmüş olduğumuz gibi işte kağıt, pamuk, e, ağaç veya çelik sıfır yüklü olarak kabul edilmiş nötr yüklerdir. E, bir sürtünme sonucunda eğer işte havada oluşuyorsa sürtünme olayı pozitif yüklenme meydana gelir. İşte deri üzerinde veya işte cilt üzerinde oluşuyorsa asbestos, işte cam, mika, kuarz, naylon, yün, deri, ipek, alüminyum bu tip malzemeler pozitif yüklenmeye neden olacaktır. Bunun tersi olarak ebonit, işte silikon yapılar, teflon, selenyum, işte vinil e, yapılar, e, polyesterler, pirinç, bakır, lateks, kehribar bu tip malzemeler sürtünmeye maruz kaldıklarında da negatif yük oluşturacaklardır.
E, malzemenin pamuğa göre konumuna bağlı olarak iki malzeme bir araya getirildiğinde deşarj büyüklüğü belirlenmektedir. Meydana gelebilecek tipik voltajlar e, ekrandaki tabloda gösterilmektedir. Burada nemin önemine dikkat etmek gerekir. E, burada günlük hayatta karşılaştığımız olaylarla alakalı olarak üretmiş olduğumuz voltaj değerlerinden e, bahsedeceğiz. Sentetik bir halı boyunca yürüyüş yapmanız yüzde on ya da yüzde yirmi nem ortamında üzerinizde otuz beş bin volt oluşmasına neden olacaktır. Eğer e, ortamdaki nem oranı yüzde altmış beş yüzde doksan aralığındaysa bu durumda bin beş yüz voltluk bir gerilim üzerinizde oluşur. Vinil, yani zemin kap, yer kaplamalarının olduğu bir yerde yürürseniz üzerinizde on iki bin voltluk e, bir gerilim oluşur. Nem yüksekse eğer iki yüz elli volt değerlerinde bulunur. Bir masada çalışıyorsanız e, tabii masadaki çalışma durumunda üzerinizde bulunan elbiselerin durumu, bir paspasın olması, eli, ayağınızda terlik ya da ayakkabı olması, bunlar hepsi, hepsi olayı etkileyeceklerdir arkadaşlar. Ama genel olarak altı bin voltluk bir gerilim birikir üzerinizde ve nem yüksekse eğer bin voltluk bir gerilim oluşturursunuz, potansiyel oluşturursunuz. Ee, işte çalışma talimatlarıyla belli masalarda ya da yapılarda vinil korumalar varsa kaplamalar yedi bin voltluk gerilim oluşabilir veya yüksek nem oranlarında altı bin voltluk bir gerilim oluşturmuş olursunuz. E, tezgahtan alınan polietilen bir torba e, bir sürtünmeye de maruz kaldığında yirmi bin volta kadar bir gerilim e, ortaya çıkarabilmektedir. Yüksek nemlerde bin iki yüz volttur. İşte poliüretan köpük dolgulu bir çalışma koltuğunun üzerinde oturuyorsanız on sekiz bin voltluk bir gerilim değerini rahatlıkla oluşturabilirsiniz. Ve yüksek nem oranında bu bin beş yüz volttur. E, nem oranı çok etkiliyor demiştik. Çünkü e, nemlenme e, azaldığı zaman, yani nem oranı azaldığı zaman, ortam kuru olduğu zaman e, yalıtım çok daha fazla olacaktır. Yalıtım miktarına bağlı olarak da havada iyonizasyon olayı meydana gelmediği için daha fazla elektrik yükü birikmesine neden olacaktır. Şimdi bir diğer slaytımızda e, statik elektriğe duyarlı cihazların hasara neden olabilecek voltajların bir listesi görülmekte. Hasar aralıklı ve sahte belirtilere yol açan hafif bir performans düşüşünden sistemin tamamen bozulmasına kadar giden sorunlar e, olabilir. Hasar miktarı bileşene çarpan enerji miktarına göre değişir. Daha az belirgin olan hasar ekipmana güven eksikliğine yol açabilecek önemli ve pahalı bakım sorunlarına neden olur. Ee, burada ortaya çıkabilecek hasar durumu, bir statik elektriklenmeden kaynaklanan bir olayla ortaya çıkabilecek hasar durumu iki şekilde karşımıza çıkar. Bir tanesi immediate failure dediğimiz anında cihazın bozulması anlamına gelir.
Bu aslında e, en olması gereken durumdur cihazın bozulması. Çünkü neden? Havacılıkta e, bu çok önemli bir etken. Belki yerde olsaydık çok daha farklı düşünürdük ama havacılıkta e, bir cihazınızın yerdeyken işte belli bir hasara uğramasına rağmen bozuk etki göstermemesi ve havadayken e, neden olabilecek basınç ve sıcaklık değişimlerinden dolayı cihazın ortaya çıkması, tekrar yere indiğinizde cihazın tekrar ortadan kalkması, havalandığınızda tekrar bu arızanın ortaya çıkması çok büyük problemlere, yani hem hayati hem mali olarak çok büyük problemlere sebebiyet verebilir. İşte bu ikincil arıza durumuna delayed failure deniyor. Yani gecikmiş arıza deniyor. İşte MOSFET yapılarınız bizim P N eklemlerin arasındaki yapılarda oluşabilecek bir ark bu yapıların tamamen açılmasına neden olmayabilir. Kısmi olarak bir açılma durumu ortaya çıkarabilir. Bu nedenle de arıza belli durumlarda tekrar ortaya çıkabilir. Gecikmiş arıza dediğimiz gibi bizim için en istemediğimiz arıza durumudur. Şimdi tabloyu inceleyecek olursak burada C M O S e, lojik devrelerinden bahsediyoruz. Bu devreler iki yüz elli volt ila bir kilovolt gerilim değerlerinde rahatlıkla bozulmaya uğrayabilirler. T T L yapılarımız transistör transistör lojik olarak T T L ifade ediliyor. Transistör lojik devreler beş yüz elli volt ila iki buçuk kilovoltluk gerilim değerlerinde bozulabilmektedirler. B J T bizim normal transistörlerimiz yüz elli volt ila beş kilovolt gerilimlerde bozulabilirler. Tiplerine göre değişir. İşte dinamik hafızalar yirmi volt ila yüz volt değerlerinde bozulabilirler. Ee, işte V L S mikro işlemci yapıları, birçok transistör ya da işte, e, entegre malzemeden oluşan yapılar yirmi volt ila yüz volt gerilimlerinde bozulabilmektedirler. MOSFET transistörlerimiz, tabi burada MOSFET'in büyüklüğüne göre değişir olay. elli volt ila üç yüz elli volt gerilimlerinde bozulabilir. İnce film dirençleriniz üç yüz volt ila üç kilovoltta bozulabilir. Silikon kontrolü, yani diyot ailesinde, yani en sağlam yarı iletken ailemiz diyot ailesinden bir malzeme bile dört kilovolt ila on beş kilovoltluk gerilim değerlerinde bozulabilir. O yüzden hangi yarı iletken malzeme olursa olsun bizim bir önceki tabloda ifade etmiş olduğumuz gerilimleri göz önüne aldığınızda, yani bir halının üzerindeki gezinmenizi dikkate aldığınızda, bir masa üzerinden bir poşeti eline aldığınızda ortaya çıkabilecek statik elektrik yükler bizim e, hemen hemen piyasadaki bütün elektronik cihazların bozulmasına sebebiyet verecek derecededir, derecededirler. Peki bu durumda bizlerin neler yapması gerekir? Bir kere e, şunu belirtmek lazım. Statik elektrik yükünün oluşumunu en, yani engelleyemiyorsunuz. Olan bir olay. Azaltabilirsiniz etkisini. Böyle bir ihtimaliniz var ama tamamen sıfırlayamazsınız. Dolayısıyla cihazlarınızı bozacak kadar bir statik elektrik mutlaka oluşacaktır. Önlem alarak e, statik elektrik yükünü azaltabilirsiniz. Ama bir statik elektrik yükü mutlaka ortaya çıkacaktır. Bunun bozucu etkilerine, etkilerine maruz kalmamak için yapmamız gereken tek şey e, önlem alarak çalışmaktır. Elektrostatikle ilgili e, belirtilmiş olan kurallara uymaktır.
E S D'de karşımıza çıkan genel kurallar nelermiş? Biraz bunlardan bahsedelim. Birçok elektronik değiştirilebilir ünite yani A L R U'lar elektrostatik deşarjlarla dahili olarak hasar görebilecek mikro devreler ve diğer hassas cihazlar içerirler. Bu A L R U'lar elektrostatiğe hassas cihazlar olarak tanımlanmıştır. E S D A L R U'ya takılan uyarı kartları dikkatli olmanız gerektiğini gösterir. E S D A L R U'ları kaldıran veya hareket eden kişiler statik elektriği veya gerekli statik deşarjdan korunma yöntemlerini iyi bilen kişiler olmalılar. Statik elektrik yükler insan vücudu, saç, giysi, zeminler, ekipman rafları ve ekipman, e, birimlerinden kaynaklanabilir. Elektrostatik deşarj elektriksel potansiyeldir. Naylon giysilerden veya insan saçından, polietilen veya çelikten oluşabilecek elektrostatik deşarjlar E S D bileşenlerine zarar verebilir. Burada ortaya çıkabilecek arızalar, arızalarda iki etki oluşabilir. Birinci, birinci arızalarda statik arkın anında ortaya, e, çıkardığı arızalardır. Diğer durumda ise arıza ark olayından sonra ilerleyen zamanlarda ortaya çıkabilir. Uçağın maruz kalacağı sıcaklık değişimleri, basınç değişimleri bu arızaların ortaya çıkmasına neden olabilir. Hava aracı prosedürleri bakım personeline E S D bileşenlerini nasıl bileceklerini ve bunlara nasıl dokunacaklarını, e, ifade etmektedir. Prosedürler E S D levhaları ile tanımlanan birimlere güvenli bir şekilde dokunmak için gerekli olan önlemleri içerirler. Çoğu E S D, e, kartlarında uluslararası semboller kullanılır. A L R U'lar olan E S D baskılı devre kartları statik duyarlı bir kart ile tanımlanmaktadır. E S D A L R U'ların veya E S D devre kartlarının çıkarılmasına dikkat edilmesi gereken hususlar. Biliyorsunuz bizim, e, baskı devre kartlarımız, elektronik kartlarımız, e, güç değerlerine bağlı olarak bakır yollar arasında çok küçük mesafeler, milimetrenin de altında olan mesafeler ortaya çıkmakta ve, e, elimizden veya bir şekilde dışarıdan gelecek bir statik elektrik yükü bu baskı devre kartlarının yollarının arasında ark oluşumlarına sebebiyet verebilmektedirler. Bu da bu, e, yollar üzerine bağlı olan elektronik cihazlarda bozulmalara veya hasarlara neden olabilmektedir. Kirlenmiş veya istenmeyen materyallerin hassas cihazlardan uzak tutulması gerektiği unutulmamalıdır. Hassas cihazın yakınında bulunan kirli ve istenmeyen malzemeler hassas cihazlarda arızaya neden olabilirler. Sistem güç kaynağı hava aracı prosedürüne uygun olarak çıkarılmalıdır. E S D ekipmanının taşınmasında çalışan personel minimum iki yüz elli kilo ohm veya maksimum bir nokta beş mega ohm topraklama direncine sahip bir bileklik takmalıdır. Düşük dirençli bileklik kullanılması yüksek voltaj kaynağına dokunulursa personelin yaralanmasına neden olabilir. Bir bileklik kullanmadan önce kontrollerin gerçekleştirilmesi gerekir.
E, bileklik tertibatının minimum iki yüz elli kilo ohm veya maksimum bir nokta beş megaohm direncine sahip olduğundan emin olmak için bir e, ohmmetre ile mutlaka ölçümünün yapılması gerekir. Bilekliği e, elimize taktığımızda bilek kayışı üzerinde topraklama kablosu gerekli korumayı sağlamak için cilde mutlaka temas etmelidir. E, unutmamalıdır ki bilekliğin doğru kullanılmaması E S D bileşenlerine zarar verebilmektedir. Elektrostatik deşarja e, duyarlı malzemelerin taşınmasında da dikkat edilmesi gerekir. E S D'ye duyarlı malzeme sertifikalı bir iş istasyonunda eğitimli personel tarafından kullanılmalıdır. Tüm E S D malzemeleri bir Faraday kafesi statik koruyucu muhafazasında paketlenmeli ve taşınmalıdırlar. Faraday kafeslerinin örnekleri poşet üzerindeki bir E S D uyarı etiketi veya üstü örtülü bir iletken çanta ile mühürlenmiş statik koruyucu poşetlerdir. Üzerinde çalışmayan birimler koruyucu ambalajlarda tutulmalıdır. E S D'ye duyarlı malzemeyi koruyucu ambalajdan yalnızca ve kesinlikle gerekli olduğu durumlarda ve e, eğitimli personel tarafından çıkarılmalıdır. Molalara veya öğle yemeğine gitmeden önce tüm E S D materyalleri bir Faraday kafesinde yeniden paketlenmelidir. Örnekleri görüyoruz. Genellikle elektrostatikle alakalı uyarılar e, siyah ve sarı renklerde ifade edilirler. E, burada bir el işareti olur. Ekrandaki e, plakartlarda görüyoruz bunu. Bu e, el işareti e, bu cisimlere, statik elektrik e, yüküyle hassas cisimlere dokunulmaması gerektiğini veya özel ortamlarda e, özel kişiler tarafından e, dokunulması gerektiğini ifade eden uyarılardır. E S D iş istasyonları, E S D'ye duyarlı malzemeleri yalnızca sertifikalı iş istasyonlarında kullanılmalıdır. Çalışma istasyonunda oturduğunuzda bilekliğiniz her zaman topraklama jakına takılı olmalıdır. Kağıt veya plastik gibi üret, e, statik elektrik üreteçleri E S D'ye duyarlı tertibatlardan en az otuz santimetre kadar uzak tutulmalıdır. E S D güvenli çalışma istasyonları etiketlenmiştir. İletken yer örtüsünün uygun şekilde topraklandığından emin olunmalı ve kontrol edilmelidir. Biraz önce ölçü aletiyle nasıl kontrol edileceğimizi anlatmıştık. Paspasımızı temiz tutmak için topikal olarak onaylanmış bir e, sprey temizleyici kullanılmalıdır. Yani bu iş için e, belirlenmiş olan bir malzeme kullanılmalıdır. İyonlaştırıcı fanlar iş istasyonlarından elimine edilmeyen plastikler üzerindeki yük oluşumunu ortadan kaldırmak için kullanılırlar. Sadece işlemi gerçekleştirmek için gerekli araçlar masa üzerinde olmalıdır.
Plastik, yalıtılmış tutacaklara sahip aletler topikal bir antistatik ile işlemden geçirilmelidir. Mümkün olduğunca işlenmemiş plastik, kağıt, kauçuk gibi tüm statik üreteçler iş istasyonundan çıkarılmalıdır. İş istasyonlarında kullanılan tüm elektrikli ekipman uygun şekilde topraklanmalıdır. Elektrikli ekipmanın üç uçlu fişi olmalıdır. Kişisel öğelere E S D çalışma istasyonlarında izin verilmemelidir. Sandalyelerin arkasında kazak, palto, önlük ve benzeri giysilerin olmamasına özen gösterilmelidir. Peki bir havacılık bireyi olarak, havacılıkta çalışan bir kişi olarak e, havacılık alanında elektrostatiğe karşı nasıl davranmamız gerekiyor? Bunlardan biraz bahsedelim. E, bir üniteye bakım yapılması gerekiyorsa iyi bir zemin oluşturulmalıdır. Aynen yakıt ikmalinde olduğu gibi. Metalik uçak yapısına dokunarak kendi vücut elektriğimizi boşaltmamız gerekir veya topraklanmış bir bileklik kullanmamız gerekir. Test ekipmanını bağlarken önce toprak bağlantısının kurulması gerekir. Test için pimler üzerindeki açık uçları kullanmaktan kaçınılmalıdır. Yalnızca onaylı test ekipmanı kullanılmalıdır. Herhangi bir konnektör pimine dokunulmamalıdır. Bu husus çok önemli arkadaşlar. Özellikle e, elektronikçi olarak bakım sırasında karşımıza çıkacak bir durum. E, bir swaplama veya bir aviyonik ekipman üzerinde bir bakım işlemi gerçekleştiriyorsanız, e, bir bağlantı kablosunu çıkardıysanız bu bağlantı kablosunun mutlaka bir e, kapağı vardır, cap vardır. Bunu mutlaka kapatmanız gerekir. Açıkta bırakmamanız gerekir. Statik elektriklenmeden kaynaklanan problemler oluşabilir veya ehil olmayan kişiler tarafından e, bu e, pimlere dokunmalar olabilir. Biraz önce gördüğümüz gibi üzerimizde bulunan binlerce voltluk gerilimler pimlerin uçlarındaki kablolardan e, ilgili A L R U'nun box'ına giderek orada e, çok büyük zararlara neden olabilirler. İkinci bir durum, e, test yapılması gerekiyorsa bu pimler üzerinden bu testlerin gerçekleştirilmemesi gerekir. Hizmet verilmeyen birim yeniden kullanılabilir. Nakliye konteynerlarına konmalıdır. Kullanmadığımız eşyalarımızın masa üzerinde bulunmaması gerekir. Eğer bunlar elektrostatiğe duyarlı cihazlarsa kullanma sırasını bekleyene kadar mutlaka Faraday kafeste bir yapının içerisinde bulunmalıdır. Onun dışındaki statik elektrik üreteçleri mutlaka ortamdan uzaklaştırılmalıdır. Peki iş istasyonlarında çalıştığımız yerlerde nelere dikkat etmemiz gerekir? E, A L R U'lar yalnızca E S D kontrollü bir iş istasyonunda açılmalıdırlar. Teknisyen topraklanmış bir bileklik takmalıdır. Topraklanma noktasının mutlaka vücuduna temas ettiğinden e, emin olmalıdır. Bir bileklik takacağı gibi e, ayak bileğine takılan bileklik tipleri de vardır. Onlardan da kullanabilirler. Tüm ekipmanların topraklanması gerekir. İşte havya kullanıyorsanız, bir ölçü aleti kullanıyorsanız, paspasınız varsa masanızın hepsinin e, biraz önce söylediğimiz gibi bir nokta beş mega ohmluk bir direnç değeriyle topraklanması gerekir ve bu topraklanma durumlarının mutlaka çalışmadan önce test ediliyor olması gerekir. Çıkarılan devre kartı iletken plastik torbalar veya sargı içerisinde saklanmalı ve bu yapılarla e, gönderilmesi gereken yerler olursa buralara gönderilmelidirler.